Potacast en güçlü spor podcast dalında ödüle layık görüldü. Nasıl hissediyorsunuz?
Valla çok güzel hissediyorum. Yani ilk ödülü, böyle kapsamlı bir ödülün ilkini almak başlı başına bir gurur. Biz 10 yıldır podcast yapıyoruz. Yani ilk başladığımızda profesyonellikten çok çok uzaktık. Şimdi fazla yaklaştığımızı iddia edemeyeceğim ama en azından çok yol kat ettik. Bu yolda bizimle sürekli birlikte olan çok ciddi bir kitleye de kavuştuk. Hepsine çok çok teşekkür ederiz. Biz her zaman salonda arkadaşlarımızla sohbet ediyoruz. Fakat sadece iki kişi konuşuyor gibi düşündük. Hep böyle olduğunu hissettik. Dinleyicilerimiz de bunu hissediyorsa, keyif alıyorsa ne mutlu bize.
Bu soru bilhassa sizin için 10 yıldır devam eden inanılmaz bir işin peşindesiniz ve sürekliliği nasıl sağladınız, özellikle pandeminin tam ortasında diyorum.
Ya şöyle, bizim için aslında nispeten daha kolay. Çünkü çok dinamik bir alandayız biz. Yani sürekli maç oynandığı zaman üzerine konuşacak çok da şey oluyor. Ve biz bu sohbeti yapmaktan büyük keyif aldığımız için aramızda ve bunu başkalarına dahil etmekten, yani kendi fikirlerimizi başkalarına satmaktan çok memnun olduğumuz için bizim için aslında üretim pek çok diğer burada ödüle layık gören veya aday olan podcastlerden çok daha kolay üretmek. O yüzden bizim avantajımız var o anlamda.
Peki teknik ya da motivasyonel açıdan podcast dünyasına girecek arkadaşlarımıza böyle büyük bir işin ardından neler önerirsiniz, tavsiye verebilecek?
Valla biz başta çok el yordamıyla başlamıştık ama şimdi her şey çok daha en azından teknolojik olarak kolay. Bugün herhangi bir akıllı telefona çeşitli aplikasyonları indirerek tek başına tek bir tuşa basarak belli bir kalitenin üzerinde, kabul edilebilir kalitenin üzerinde podcast doldurmak mümkün. Önemli olan hangi alanda yapacağınızı, ne kadar üretebileceğinizi, o alana ne kadar hakim olduğunuzu ve nasıl aktaracağınızı bilin yeter. İşin teknik tarafı artık nispeten çok daha kolay.
Çok teşekkür ederiz. Potacast'i bir kez daha kutluyoruz.